Hotbit, kripto varlıklarının ticareti için çeşitli platform. Hotbit, çeşitli kripto varlıklarının alım satımına olanak sağlayan bir borsadır. Kullanıcılar, platformda Bitcoin, Ethereum ve diğer birçok kripto para birimini işlem yapabilirler. Ancak, güvenilirlik ve platformun güvenlik önlemleri hakkında detaylı araştırma yapılması önemlidir. İşte sizlere Binance borsasında yüz dolar hediye alabileceğiniz referans kodu. D C F N B F B bir referans kodunu kullanarak Binance kaydol, hem yüz dolar hediyeni hem de yüzde yirmi alım satım komisyon indirimini kazan. Neden Binance ve D C F N B F B bir referans kodu? Geniş varlık seçenekleri. Binance, dünya genelinde popüler olan ve geniş bir kripto varlık çeşitliliği sunan bir platformdur. Kullanıcılar, birçok farklı kripto parayı keşfetme ve ticaret yapma avantajına sahiptir. Düşük komisyonlar ve indirim. Binance, rekabetçi komisyon oranları ve D C F N B F B bir referans kodu kullanılarak elde edilen özel indirimlerle dikkat çeker. Bu, kullanıcılara maliyet avantajı sağlar. Her iki platformun da sunduğu avantajlar ve kullanıcı dostu hizmetler dikkate alındığında, yatırımcıların kendi ticaret tercihlerine ve ihtiyaçlarına uygun olanı seçmeleri önemlidir.
İşte sizlere dünyanın en büyük kripto borsası Binance'den fırsat, D C F N B F bir referans kodu kullanılarak kaydolmalarda yüzde yirmi komisyon indirimi ve yüz dolar kupon ile kripto alım satımına başlayabilirsiniz.